Macit ne yapıyorsun sen, delirdin mi?
Delirdim. Sensizlik delirtti beni.
Macit bak şimdi yakalanacağız.
Eğer sessiz olursan kimse bizi yakalayamaz.
Nasıl girdin buraya?
Küçük bir yardım aldım.
Sessiz ama duyacaklar şimdi.
Yani Fahriye hadi Macit delirdi de sen de mi delirdin? Nasıl yaptın bunu?
Sevenleri kavuşturmak çünkü canım büyük sevap. Anlatabiliyor muyum? Hadi hadi. Işıklar size.
Geldim. İstedim seni. Gördün. Baban izin vermedi. Evlenmemize de asla izin vermeyecek.
Ne yapacağız peki?
Kaçalım buralardan. Bu mahalleden, İstanbul'dan.
Nereye?
Bilmem. Birlikte olabileceğimiz bir yere, kimsenin bizi ayıramayacağı bir yere.
Macit bunları sonra konuşsak. Yani eğer şimdi yakalanırsak her şey bizim için çok daha kötü olacak.
Umurumda mı sanıyorsun Neriman? Ben senin için her şeyi göze aldım. Ailemi, her şeyi geride bıraktım, sana geldim. Sen de yapacak mısın bunu? Benimle gelecek misin?
Macit. İnsanın birdenbire hayallerinden, ailesinden vazgeçmesi biraz zor değil mi?
Benim bütün hayallerim sana çıkıyor Neriman. Bu ne?
Sınav kağıdı.
Nesin o?
Eskişehir yetenek.
Bana ne zaman söyleyecektin?
Macit bak. Yani şu an bunları konuşmanın gerçekten sırası değil. İkimizi de çok zor durumda bırakıyorsun, farkında mısın?
Hadi Macit oyalanma artık. Zengin ya. Ay kıyamam. Kız nasıl kaçırılır hiç bilmiyor. Hadi ne söyleyeceksen dışarıda söyle. Çağır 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 çağır. Yandık.
Fahriye kızım. Hayırdır? Ne yapıyorsun bu saatte?
Hayır.
Babam.
Sakin ol.
Anlamadım.
Hayırdır. Dır dır dır. Dır. Dır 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 Cihan başımda. Vallahi burama kadar geldi. Nefes alamadım, geldim sizde kalayım dedim Faiz amca.
Sen zaten bizde kaldın. Akşam benden izin aldın ya kızım.
Ay. Ben uyku sersemi ne söylediğimi hiç bilmiyorum şu an.
Sen iyi misin kızım?
Çabuk gidiyoruz, Faiz amca uyandı, tuvalete gitti şimdi. Şüphelendi gibi ama gelebilir yani.
Tamam mı?
Tamam tamam, hadi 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 git ne olur. Ne olur Macit, hadi git.
Pelin! Pelin uyan Pelin! Hayır! Allah hepinizi kahretsin inşallah. Defolun gidin buradan!
Hanımefendi, bir sıkıntınız mı vardı?
Yok. Hayır, yok bir şey. İyi nöbetler. Gidelim.
Gitti mi Macit?
Gitti gitti. Yanıyorduk Neriman.
Ucuz atlattık, şükürler olsun.
Fahriye neden gülüyorsun?
Hayır yani. Koskoca playboy kız kaçırmasını beceremiyor.
Fahriye, bak sinirleniyorum ama.
Ay kız kaçırma meselesi yüzünden kendi başını yaktığı yetmezmiş gibi hani eline yüzüne bulaştırdı, bizim de elimize yüzümüze. <laughs>
Fahriye bak seni gerçekten bu yastıkla döverim. Hoş geldiniz Macit Bey. Maya Hanım sizi bekliyor.
Hoş geldiniz Macit Bey.
Teşekkür ederim.
Siz de hoş geldiniz.
Eğer hazırsak hemen başlayalım.
Tabii ki elbette. Şöyle buyurun. Pelin Hanım gelince başlayabiliriz.
Maya Hanım, nişanlım. Gelecekteki eşim Neriman'ı tanıştırayım.
Özür dilerim. Memnun oldum Neriman Hanım. Tekrar hoş geldiniz.
Ben de gelinin en yakın arkadaşı Fahriye.
Buyurun Fahriye Hanım.
Mersi. Geç canım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz gelinlik bakıyoruz da.
Tabii.
Satılık mı olacak yoksa kiralık mı?
Nezahat, bir gecelik giyecek şey için dünyanın parasını vermeyelim. Bence kiralık, ha ne dersin?
Kiralık olacak.
Evet, kiralık olacak. Tertemiz geri getiririz.
Kiralık olanlar bunlar. Elinde çok model yok yalnız.
Şey bu bana biraz büyük galiba.
Modelini bozmadan daraltma yapabiliriz. Bir de şu var.
Başkası yok senin gibi, hayat gibi, rüzgar gibi. Başkası yok her şeyimi böylesine saran. Bak hala var derinlerde, hala saklı gözlerinde. Dokunursa kalbine bir aşktır bizi yakan.
Yollar, zamanlar, hep sana koşan, varsın olsun kötülükler, dünlere kalan. Yine de sen ve ben gibi, güneşle ay gibi, tutuluyoruz birbirimize, alev alev ateş gibi. Bak hala var derinlerde, hala saklı gözlerinde. Dokunursa kalbine, bil aşktır bizi yakan. Yollar, zamanlar, hep sana koşan, varsın olsun kötülükler, dünlere kalan. Yine de sen ve ben gibi, güneşle ay gibi, tutuluyoruz birbirimize, alev alev ateş gibi.
Mümkün değil beyefendi. Bu fiyatın içinde gelin çiçeği, dua var. İmkansız.
Gelin çiçeğini biz kendimiz hallederiz. Bir demet papatyaya bakar. Bir de gelin çiçeğini düşerek hesap yapın.
Ay vallahi çok güzeldi ya.
Evet Neriman Hanım. Hangisini denemek istersiniz?
Canım, içlerinden beğendiğin oldu mu?
Yani hepsi çok güzeldi. Karar vermek çok zor.
Aslında bir önerim olacaktı. Macit Bey'in seçimi bir gelinlik modelimiz var. Ben de üzerinde biraz çalıştım.
Onu deneyeyim o zaman.
O burada değil. Macit Bey onu sizin üzerinizde görmek istedi.
Seni yönlendirmek istemediğim için diğer modelleri de görmeni istedim.
Önce onu denemek istiyorum.
O halde buyurun.
Sizin damatlık seçiminizi de Maya Hanım diğer şubeden özel olarak getirtti. Denemek ister misiniz?
Lütfen.
Buyurun.
Macit. Ne kadar yakışıklı olmuşsun.
Teşekkür ederim Fahriye. Neriman nerede? Nerede kaldınız?
Neriman hazır. Da sen hazır mısın acaba?
Neriman çok güzel olmuşsun. Aklımı başımdan alıyorsun.
Macit. Sen de benim aklımı başımdan alıyorsun.
Neriman, Macit el sallayın.
Nasıl? Beğendiniz mi?
Evet, çok güzel.
Neriman Hanım'a çok yakıştı bu gelinlik.
Kesinlikle.
Ay birbirinize çok yakışıyorsunuz maşallah.
Teşekkür ederiz Fahriye. Darısı senin başına.
İnşallah.